Tarih meraklısı mısınız? Öyleyse Yeniçerileri bilmeniz gerek. Hadi gelin bu efsanevi savaşçıların sırlarını birlikte keşfedelim. Osmanlı'nın en acımasız askerleri olan Yeniçeriler, devlet içerisinde seneler geçtikçe kontrolden çıkar ve kendi üstünlüğünü kurmaya çalışırlar. Öyle ki bu durum artık padişahları tehdit etme noktasına kadar gelir. Özellikle yeni padişah tahta çıktığında cülus bahşişi geciken Yeniçeriler hemen harekete geçerek padişaha saldırabilme gücünü kendinde bulur. Osmanlı'da derin nüfuslu bir askeri birlik olarak yer edinen Yeniçerilerin en bilindik hadisesi ise Genç Osman'ı acımasızca katletmeleridir. bin sekiz yüz yirmi altıda Sultan ikinci Mahmud yeter artık der ve Yeniçeri ocağını kaldırır. Böylece yaklaşık beş yüz yıllık egemenliklerine son verir. Bundan sonra Osmanlı İmparatorluğu hakkında bir şey duyduğunuzda tarihi şekillendiren bu savaşçı sınıfı Yeniçerileri hatırlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla tarih bilgisi için beğenin ve abone olun.